Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoşgeldiniz. Bugün bu çok şık, hiçbir aşamasında pişirme yapmadığımız pratik pasta tarifini vereceğim. Öncelikle genişçe bir karıştırma kabına bir paket sıvı kremayı ekliyorum. Kremamızın buz gibi olması önemli, kabarması için, e, buz gibi olması gerekiyor. Üzerine bir paket, yani iki poşetini de, e, kullanacağız. Bir paket, iki poşet krem şanti ekledim ve bir çay bardağı pudra şekerini ekleyip güzelce köpürttüm. Gördüğünüz gibi böyle köpük köpük, e, kabarmış olması gerekiyor. Şöyle güzelce sıyırdıktan sonra buzdolabında soğutmaya alıyorum. O sırada ben kedi dillerine bildiğimiz kahvaltılık çikolataları sürüyorum. Tamamını sürüyoruz. Yani, e, hem kapak olarak kullanacağımız hem de zemin ol-, olarak kullanacağımız kedi dillerinin tamamını sürüyoruz. Yaklaşık on bir tane çıktı benim tarifimle. E, yirmi iki tane kedi dilini çikolatayla kapladıktan sonra buzdolabındaki kremamızı torbaya koyup bu şekilde yarısının üzerine sıkıyoruz. Kalan diğer yarısını da kapak olarak üzerlerini kapatıyoruz. Öncelikle süte, daha sonra da Hindistan cevizine bulayarak pastamızı tamamlayacağız. Bu aşamada çok bastırmamaya, sıkmamaya dikkat etmek gerekiyor. Zaten kremamız köpük köpük bir kıvamda olduğu için kayma, akma vesaire olmuyor. Bu şekilde Hindistan cevizine de buladıktan sonra kenara alıyorum. Sütüm ılık ya da sıcak değil bu arada. Kedi dilleri zaten sıvıyı çok kolay çekebilen bir yapıda oldukları için bir kere batırıp çıkarmak onların yumuşaması için yeterli. Şöyle batırıyorum güzelce. Hemen o yumuşayacak kadar zaten sıvıyı içine alıyor. Bir tane de yakından göstermiş olayım. Güzelce buladıktan sonra tamamını kenara alıyorum. Daha sonra kek kapsülleri olarak kullandığımız, varsa elinizde ekler kağıdı da olabilir. Ekler için kullandığımız kağıtlar, onlar da olabilir. Bu şekilde kek kapsüllerini alt taban olarak kullanıyorum. Onlara da sardıktan sonra sunum tabağıma diziyorum.
Kalan kremamı bu şekilde üstüne şekilli bir şekilde sıkıyorum. Görsel olarak ve lezzet olarak çok memnun kalacağınızı düşündüğüm bir tarif. Gördüğünüz gibi çok şık oluyorlar. Çok da pratik hazırlanıyorlar. Şöyle şipşak misafirinize hazırlayacağınız çok pratik bir tarif. Ben elimde yaban mersinleri vardı. Onlarla süsledim. Mevsimine göre istediğiniz meyveyi kullanabilirsiniz. Tabii ki de çilek de çok yakışır, vişne de çok yakışır. Bu şekilde görsel olarak renk katması adına bu tarz meyveler kullanabilirsiniz. Şöyle bir tane de içini göstereyim. Çikolata, krema, bisküvi katmanları böyle çok tatlı bir görüntüsü var. Bana motivasyon olması açısından lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.